Yaşadıklarınızı uzaktan bakıp üzerine düşünebildiğinizde, inançla ve kalpten bir istekle niyetinizi iyiye ve güzele kurabildiğinizde yaralanışlarınıza iyileşme penceresi açılmış demektir. Çocukluktan, gençlikten, dünden gelen izleri bugün de fark edebildiğinizde, dünün bugün, yarın ve şimdiye nasıl etki ettiğini görebildikçe, çocukluğun iç ısıtan detaylarını kaybetmedikçe, çocukluğunuzu yanı başınızda bulabildiğinizde, çocukla çocuk olabildikçe, çocukları izlerken zamanda yolculuklara çıkabildikçe, yaralanışlarınıza iyileşme penceresi açılmış demektir. İnsani yaratılışın değerini hissettikçe, her gün yeniden oluşan hücrelerin varlığını düşündükçe, duygu kodlarının değişebildiğini idrak edebildikçe, içsel dengelenişleri sezebildikçe, ilahi sırlanışları görebildikçe, bilinç dışında kalanı bilinçle anlamlandırabildikçe, yaralanışlarınıza iyileşme penceresi açılmış demektir. Başkasında olumsuz olarak gördüğüne benzer yanların sende de oluşunu değiştirmek istediğinde, anne babalığında kendi çocukluğumda nasıl anne baba olsun isterdim sorusunun cevabıyla hareket edebildiğinde, sana ait olmayan duyguyu dili terk edebildikçe yaralanışlarımıza iyileşme penceresi açılmış demektir. Yaşanılanlardan ders alıp tekrar döngüsünü kırabildikçe, açtığı yarayı sarmayı da bildikçe, tesadüflerin olmadığını kavrayabildikçe, yaşadığın ne varsa sebebi olduğunu öğrenebildikçe, tesellilerin ve kolaylığın zorluğun yanı başında oluşunu anlayabildikçe, hiçbir şeyin boşuna olmayışını duyumsayabildikçe, gölgene düşenlerde, bugünkü ağacının meyvelerinde dünkü tohumları toplayabildikçe, yaralanışlarımıza iyileşme penceresi açılmış demektir.